Selam gençlik. U-kab Gaming'deki Hacı Eminiz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Batuhan.
Ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, Across the Time haritasını oynayacağız. RPG puzzle tarzı bir harita. Yani macera haritası diyebiliriz. Ama çok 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 dehşet şeyler var.
Aynen Hacı abi.
Zaten ilerleyen bölümlerde göreceksiniz. Çeşitli silahlar, çeşitli canavarlar, patronlar, level sistemi, satış alım sistemi, böyle bayağı dehşet şeyler var. Bayağı büyük bir harita. Evet. O zaman ne yapalım hacı abi? Bir deneyelim mi?
Başlayalım Hacı abi yavaştan, aynen.
Bakalım. Aynen. Modumuz normal. İki kişi için normale ayarlanıyor. Begin the tutorial. Evet. Be careful. If you start a multiplayer game, make sure that all the players are connected. Tamam. Herkes yakında olsun diyor. Yoksa gidemiyoruz.
Aynen.
İyi bakalım. Bir daha göndersin bizi. Bir daha basacağız. Never play in peaceful mode. Stay in adventure mode. Try to keep a rendered. Ha, tamam. Kuralları yazdı.
Aynen.
Şimdilik konuş diyor bu adamla. T'ye basıyorum. Ondan sonra yazıya tıklayacağız anlaşılan. Click to talk yazıyor. Evet. Welcome, I am Mercurius and I will help you understand the mechanism of Across the Time through this tutorial. Tamam, bize anlatacakmış mekanikleri.
Hı hı.
Ask you some questions just in closing. Tamam. Yes, I want to continue diyelim, hadi bakalım. Şu karşıdan geçeceğiz diyor bize. Sen bir şey yap, cevapları fişekleyince.
Aynen.
Geldim mi hacı abi? Tamam.
Geldim Hacı abi.
Mercurius abi tutorial'i yapmamızı istedi.
Allah Allah. Nereye düştük böyle?
Tamam. Lan bayağı şey yazıyorsun. Bir sakin ol lan, anlamaya çalışıyoruz.
Aynen ya, yavaş yavaş.
<laughs> Let's start with a little tutorial. No try to... Tamam, mekanizmi aç diyor.
Hı hı.
Tamam, açtım. You need...
Buradan devam edeceğiz.
Tamam. Yani mekanikleri anlatıyor haritanın ana.
Aynen.
Şimdi ne diyor? In this room you have to perform some few more tests. First take the items in the two chests. In one order there is food that you will use to regenerate your food. Tamam, yemeğimizi doldurmak için, açlığımızı doyurmak için.
Patates koymuş buraya.
However, if the food bar falls to null, you will lose life. Little, he, azar azar can kaybediyoruz eğer açlığımız sıfır olursa.
Hmm.
Yay ile ok var.
Tamam. Valla bayağı bir şey yazıyor. Bir tane ok var ama.
Aynen. Bende ok yoktu.
Diğer sandıkta.
Yok.
Patatesleri mi aldın hepsini?
Aynen. Al atayım yarısını.
Ya, yok, yarısını at hacı abi, yarısı. Oradaki okları alsan hacı abi. Hadi ben de alayım bir stek daha. Bir tane yay koymuşlar içine ağzına çaktıklarımın.
Ben Hmm,
Evet. O zaman şu butonu bir vuralım. Tamam.
paket mi burası?
Butonu vuracağız dedi. Evet.
Vurduk.
Tamam vurduk. Allah lan buradan <laughs> zıplayamadık. Fail oldu. Görmemiş.
Vallahi ben de zıplıyorum.
Tamam. İki zıplayışta zıplıyorsun ya. Bir tanesini zıpla sonra direkt zıpla ya. Hiç uğraşma. <laughs> Tamam.
Biz işimizi garantiye alalım emmi.
<laughs> Tamam bakalım. Geldik. Ana ne oluyor? Hah. Su düştü.
Hop. Aynen. Yukarı çıkmamızı mı istiyor? Aynen.
Hı. Aynen öyle lan. Bildiğin sıfırdan Minecraft öğretiyor lan adam bize.
<laughs> Aynen.
<laughs> Buradan geçecekmişiz. Bakalım. Tamam. Bir tane şunu açalım bakalım.
Burada bir şalter var. Aynen.
Switch has been activated. You can continue the tutorial by pressing the button on the stone on the other side of the water. Tamam. Karşı taraftaki butona, düğmeye tıklayacağız. Devam etmek için hacı abi.
Tamam hacı abi geldim.
Sen tamam.
As
Allah tamam. During your adventure you will level up and you need a currency, the chronoton. Yani bir tane para sistemimiz var diyor. Bir tane para sistemine ihtiyacımız var diyor. Level alacaksın diyor. Yani macera boyunca.
Aynen.
Chronoton para şeyi.
Burada.
Yani TL gibi. Bu da Chronoton bizim para oldu artık.
Hı hı.
Memleketimizin parası Chronoton. Tamam. İtemleri item almak için, upgrade yapmak için lazımmış. Experience. Tamam. Burada 5 level var diyor.
Aynen.
Atalım bakalım hakikaten 5 levelden fazla olduk la.
Vallahi ben 7 oldum şu an.
Ben de 7 oldum. 10 dolar kazanmışız.
İçinde 16 tane daha var.
He. Nasıl 16 tane var? Nereden geldi la bu?
Zaten öyleydi ya.
Tamam ben de aldım ama. Şimdi bak bakayım.
Allah Allah. Ha, şimdi aldın.
Allah Allah.
İlginç.
İlginç. Hadi sen de 10 yap, ben de 10 yapayım. Oldun mu 10?
8 oldum ben.
Tüh, ben 10 oldum, sen 8 oldun.
Neyse canım sağ olsun.
<laughs> Anyway, now that you have $10 in your account, spend them by pressing the button to continue. Tamam, buraya basacağız devam etmek için.
Aynen.
10 dolarımızı feda edelim. Evet, tamam. Sistem anlattı bize işte böyle alışveriş alışveriş falan fişman. Ya sağda da yazıyor zaten kaç dolarımız var. Kronotonumuz.
Aynen.
Evet.
Bayağı bir şey yine yazdı bu.
Bize bir set verdi burada. Bayağı yetkili.
Oo. Yetkili bir set. Tamam, aldık o zaman yetkili seti. Giy hacı abi sen de. Kırılmazlıklı bunlar ama.
Gelin.
Ne yazdı bu bir de onu da okuyalım. Now we are getting down to business. During the many battles that you will enroll in, you will surely find death. That's why checkpoints will be regularly placed through. Tamam, checkpointlara tıklamamız lazım. Dövüşlerimiz çok çetin olacak. Ara sıra zıbarabiliriz. Zıbardıktan sonra hemen yine başlamak için.
Hacı abi ben de acayip bir Lego diyor ya.
He?
Niye böyle oldu?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Oy oy oy. Hem de nasıl?
Öyle böyle değil diyorsun.
Hem de nasıl yani?
Düzelir inşallah.
Aynen ya, düzelir herhalde.
Tamam, bazı checkpointler otomatik diyor. Bazılarında düğmeyle basmamız gerekiyormuş diyor.
Tamam.
Bir tane canavar öldürünce 1 dolar kazanıyormuşuz. Veya kronoton, işte bir kronoton.
Hı hı.
Tamam. Şimdi gidip canavarların ağzına çakacağız. Test yapacağız yani bakalım. Nasıl ağız çakılır.
Aynen.
Tamam, 10 dolar vermemiz lazım. 10 dolar yok lan.
Aynen, bizde 10 dolar yok hacı abi. Hop.
Ha, içine girince geldi. O ağzına çaktım. Gebert onu.
Şşt, yavaş.
Bir ben sana atayım, sen bana at demişim.
<laughs> Aynen.
Gebert ağzına çak onu. Ne var bu arada bu zırhlarda? Kırılmazlık varmış. Sen al tüm dolarları da açarsın kapıyı. Hakikaten hep de sen alıyorsun ha.
Hep bana geliyor.
Ah, bir tane ben aldım.
Heh.
Yanlışlıkla. Tamam, ağzına çak onu sen. Lag var mı acaba abi? Nasıl durum?
Oo, hem de nasıl?
Öyle böyle değil. Vuruyorsun ama.
Ya hayvana, adama vuruyorum, hayvana diyorum ya. <laughs> Adama vuruyorum. Daha sonradan geliyor yani. Öyle bir olayımız var.
He, o kadar yani.
Hmm,
O kötü ya. Niye öyle oldu acaba? İnternet falan filan mı açık?
vallahi bilmiyorum. Yo, şu an bir sıkıntısı yok ama neyse bakalım ya.
Allah. Hacem sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
10 doların var Hacem mi? Gel bakalım sen aç kapıyı.
Aynen.
Yeter bu kadar para bize.
Şu kapıyı bir açalım ya.
Ağzına çaktımın zombisi. Geber. Aa, demir çıktı. Alayım demiri.
Tamam hacı abi, ben kapıyı açtım.
Tamam. Haydi gidelim bakalım.
Aynen. Buradan devam edelim.
Sistemi de anladık.
Aynen.
Look, you do not just meet simple villagers. There will be and they will give you a hard time. Tamam. Yani çeşitli patronlar gelecek sürekli maceramızda.
Evet.
Çok güçlü olacaklar bazen. Bir tanesini öldürünce bir tane sandık gelecekmiş. Orada bir tane anahtar var özel. O özel anahtarlar özel kapıları açmak için kullanılıyormuş.
Evet.
Tamam. Şimdi git diyor, ağzına çak diyor patron.
Aç.
Bir tane test patronu var sanırım.
Tabii ki.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ağzına. Allah!
Aha.
Badass'miş ismi.
Bismillah. Bismillah.
Badass'in ağzına çaktım hacı abi.
Yavaş.
Oo, Hexfire geldi.
Ben şu an dehşet yanıyorum.
Tamam hacı abi, anahtar geldi sandıktan. Silahı da şekilmiş ha.
Anahtar geldiyse devam edeyim mi?
Well done. As you noticed, the boss also lost an interesting object during your adventure. A multitude of items of power could be available from the monsters. Tamam. Sürekli yani bu patronlardan değişik droplar çıkabilir, silahlar çıkabilir.
Evet.
Tamam. Daha fazla bir şey söylememize. Allah, ne oluyor lan?
Allah bismillah dur.
Allah!
Aha. Emmi.
Ne yaptı lan bunlar bize?
Vallahi ne oldu ya?
Bilerek yaptı herhalde çakal. Ha, diyor ya burada.
Ha.
Oops, sorry I forgot to change the broken system. Bozuk sistemi değiştirmeyi unuttum diyor. <laughs> Çalışmayan sistemi ağzına çaktım, bizi trollediler.
<laughs>
Ben de diyorum ne oluyor lan, birden pigler geldi.
Aynen.
<laughs>
Öldük hemen.
Ne diyor burada? Ölünce
Aynen.
malus level yazıyor. Malus ne demek ya?
Malus. Vallahi ben de duymadım ya.
Vallahi ben de duymadım ama herhalde XP kaybediyoruz ölünce. 1 XP yok ne?
Hmm.
Ha yok, bir level kaybettik yazıyor ama level sanırım XP oluyor.
Aynen aynen. Öyle öyle evet.
Evet. Ama eşyalarımız kaybolmuyormuş.
Evet. O da bizim için bir avantaj tabii.
Evet. Softcore modda bir kere öldüğümüz zaman bir level kaybediyormuşuz.
Hı hı.
Normal alacağız biz ya. Değil mi?
Aynen.
Normal. İki kişi normal diyorlar.
Normalde oynayalım.
Nightmare mod varmış burada. Details on Nightmare mod. Nightmare modu bir bakalım neymiş, ne diyor. Higher Death Malus 2 level 10 krono bir ölü. Oo. Natural Regeneration off yok, Allah razı olsun.
Oy oy oy.
Yani iksir içeceksin veya altın elma içeceksin, yiyeceksin öyle. Yok dedem.
Aynen.
Allah razı olsun ya, gerek yok o kadara. Allah.
Hop. Ne oldu yine ya?
Ne oluyor lan?
Bak ya yine mi başımızı döndürdü? Ne yaptı bu?
Uyanma efekti.
Hmm.
Uyandık şimdilik. Ekmek var. Elma var, ekmek var. Bilgisayarımız var. Kitaplığımız var.
Vay vay vay.
Vay vay vay. Şekil hani. Ana burası ne?
Aynen Hacı abi.
Burada tuvalet.
Aynen. Hoş mekan.
Hoş, güzel. Kullanırız ara sıra.
<laughs> Evet.
Evet, ne var burada? Masamız var.
Pasta var.
Televizyonumuz var.
Hop. Aşağıya bir yazı geldi ama.
Ben düğmeye basınca bir şeyler yazdı da önemsiz bir şey sanırım, hiç bakmayacağım bile.
Ne yazıyorsun sen orada? Hmm.
Freddy's T-shirt.
Chest'te
Görevimiz buymuş.
neymiş acaba abi? Ben göremedim.
Nuf nuf. Nuf nuf şeyine dükkanına Freddy'nin tişörtünü götüreceğiz bakalım.
Hmm.
İlk görevimiz buymuş.
Aynen. Tamam. Götürelim.
Hadi götürelim bakalım nerede burası? Neresi nerede ama nereden çıkabiliyoruz?
Aynen. Şuradan çıkacağız herhalde ya. Şurada demir kapıyı gösteriyor ya. Belki.
Belki out of service. Burası ne ya? Sandık var burada da hacı abi. Burada bir şey var ama devam etmiyor. İlginç bir yapıt sistemi.
Hmm. Aynen.
<laughs> Değişik. Burada merdivenler var. Bir olmadı buraya bir bakalım acaba burada ne var? Burada bir kapı var. Aa, sandık varmış ya la.
Allah Allah. Biz niye görmedik ya?
He, bak Fransızca yazıyor dedim. Harita aslında Fransızca ama İngilizceye çevrilmiş sonradan. Ama tabii ki bazı şeyler unutulmuş.
Evet arkadaşlar. Onları biz halletmeye çalışacağız.
Artık bakalım hallederiz. Çok önemliyse Google Translate boşa durmuyor yani.
Aynen öyle.
Yaparız. Tamam, 3. kattaymışız. Yukarıda bir şey var mı?
Muhakkak bir şeyler sığdırmışlardır diye düşünüyorum ama.
Aynen 4. kat.
Allah buralar bayağı derin.
Anahtarımız yok buralara.
Aynen.
Kaç kat burası ya?
Vallahi burası bayağı yetkili bir yer.
Vallahi bayağı sağlam bir bina. Buradan da devam edemiyoruz. Sanırım aşağı gideceğiz Hacı abi.
Aynen aynen ya.
Yukarı <laughs> aynen daha sonra büyüyünce gideceğiz artık.
Daha sonra. <laughs>
Ay, ağzına çaktım. Merdivenleri de biraz daha düzgün yapsaydılar da hızlıca koşabileydik.
Aynen ya.
Takılıp duruyor.
Başımız döndü.
Bakalım ne kadar derine gidiyor. Oo, bayağı bir gidiyoruz. Üçüncü kat var burada.
Burası ikinci kat mı?
Burası ikinci kat. Girebiliyoruz buralara.
Aynen buralara girebiliyoruz.
Bir bakalım varsa bir şey zulalamak için.
Buralara.
Aa, iki elma var burada.
Ben de şuralara bakayım biraz.
Aynen abi. Boşalt hacı abi, boşalt. Ne varsa.
Balık buldum. Temiz.
Güzeldir. Ana. Kütüphaneci var burada.
Burada da aynen villager'lar var.
Tamam, buralarda birileri yaşıyor yani, güzel.
Aynen.
Yalnız değiliz. Aa, burada da bir tane kütüphaneci var. Sandıkta yok bir şey. Yok burada da bir şey. Tamam, sen de zuladıysan bir diğer kata gidelim.
Aynen öyle abi. Aynen. Gidelim.
Alt kata uğrayalım bakalım.
Burası birinci kat.
Aynen. Hadi yine zulalama aksiyonları.
Hemen şuralara doğru gidelim.
Bir tavuk eti, pişmiş tavuk var.
Zaten biz buraya gelmiştik herhalde. Bura başladığımız yer.
Yok yok, 3. kattaydık biz.
Buradaki chest açılmış ama.
Allah Allah.
Hı hı.
Höh. Buranın halısı bizim halı turuncu değildi ya.
Baksana şuradaki chest açılmış ya.
Hacı abi açıktır o zaman ya. Ah, tavuk eti var. Çünkü biz 3. kattan geldik.
Öyle olabilir çünkü kapı geldiğimde şöyleydi. Yani.
İşte o zaman öyle o şekli öyleydi ya. Zaten yukarıdakinde tabela vardı ya. Hatırlamıyor musun?
Hmm. Aynen aynen, tamam.
Sol tarafında. Bu 3.
Pardon.
kattan aşağı iniyoruz. Sen de ne ettin ya?
Hacı abi şu kapılar
Ben de Allah Allah. Çok egzantrik değil mi? Çok sevdim.
aynen.
Evet. Sonunda zemin katına geldik.
Çıkış.
Hele şükür.
Yo. Aynen.
Elma. Allah.
Temiz.
Temiz.
Burada böyle bir mekan var boş.
Ana burada keyif var. Keyif keyfi. Ha.
Hacı abi burada bir kamera mı var? Bana mı öyle geldi?
Vallahi kamera var ya işte. Kafayı Minecraft kafasını koyuyorlar. Ondan sonra skin ismini yazıp ona göre resmi çıkıyor.
Hmm. Mantıklı.
Vay. Köyümüze geldik.
Evet dışarı çıktık. Bir de müzik başladı hafiften.
Evet aynen. Vay be, böyle bayağı hero tarzı bir şarkı başladı ya. Böyle bayağı
Evet.
vay be. Sanki böyle World of Warcraft'ta sanki böyle gerçekten gerçek bir RPG oyununa girmiş gibi bir hava verdi yani.
Filmdeyiz yani.
Hakikaten ha, güzelmiş şarkıları.
Hı. Evet şu an burası şehir merkezi mi acaba?
Evet.
Burası ne böyle ya?
Şehir. Burası şehir tabi. Ama Hacı abi, ha bir şey daha belirtmek istiyorum. Unuttum şimdi, aklıma geldi.
Hı hı.
Game mode'a girilmiyor bu ara bu haritada.
Evet.
Eğer denerseniz hani haritayı bir bakalım edelim dedik. Nasıl güzel bir şey mi falan diye adam yapmış yani sistemi. Game mode'a girdiğiniz an
Game moda aynen sarhoş oluyoruz arkadaşlar bildiğiniz.
evet, XP Chronoton XP Chronoton kaybımız oluyor ve aynı zamanda hemen yine Game Mode 1'e atıyor.
Kafamız 1 milyon oluyor. Evet.
Bayağı ilginç. Bu ara Adventure moddayız. Yani Game Mode 2'deyiz.
Evet.
1'e 3'e koymuyor bizi. Valla yapıt bayağı güzel. Baksana ya, bayağı hoş.
Ya bayağı çalışılmış.
Çalışılmış. Hakikaten yetkili bir ekip falan <laughs> demişim. Senin tabirinde yetkili bir ekipte çalışmış.
<laughs> Aynen hacı abi.
Hmm.
Yalnız müzik gitgide böyle gerilime mi döndü?
Evet. Yani bayağı sanki boss savaşındayız gibi maşallah.
Şimdi bizim görevimiz neydi acaba abi? Bir tren station geçiyordu sanki içinde ama
Tren station, evet. Tren istasyonuna, o istasyonundaki Nuf Nuf dükkanına kaza götürmekte. <coughs> İlk görevimiz. <coughs> Allah.
iyi yaşa.
Eyvallah, hep beraber. Tren istasyonundan geldik. Tamam.
Aynen.
Nuf Nuf nerede?
Nuf nuf.
Nuf Nuf. Aha, karşıda mı? Burası mı Nuf Nuf acaba?
Bir bakmak lazım.
Tabii Nuf Nuf insan yazar lan bir dükkanın önüne. Bakayım. Nereden girişi? Ulan girişi yok lan bunun.
Girişi yok hacı abi.
Ha burada ama
Ben şuradan bakıyorum ama nuf nuf yok herhalde burada. Evet.
Nuf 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 yok hacı abi. Buraya ne olmuş lan böyle? Bir şey girmiş çökmüş.
Evet.
Nuf Nuf Elevator Stairs Parking Floor.
Hmm.
Vallahi hacı abi yani Nuf Nuf'u bulana aşk olsun.
Şimdi şu aşağıdaki kim acaba? Yok. Buradaki de değil. Burada aşağı doğru bir mekan var ama.
Girelim mi bir? Tren istasyonu.
Aynen bir bakalım.
Bakalım ya, bayağı ilginç bir haritaya benziyor. Train station. Tamam. Tren istasyonu.
Ha tamam. Buradan gireceğiz.
Asansör. Burası garaj. Evet.
Şurada bir villager var ama.
Yok, park alanı burası. Büyük bir ihtimalle sandığa koyacağız biz.
Hmm.
Bir şeyler
Sanırım şu soldaki mekan olması lazım ya.
Asansöre bindim de asansör hiçbir halta yaramıyor. Ben de süs olarak yapmışlar. Ağzına çakayım. Ben de gerçekten pistonlarla falan yukarı fişekleyecekler sandım. Şurada acaba şurada birkaç dükkan daha var bak.
Vallahi mi? Aynen. Oralara bir bakalım.
Ha Nuf Nuf lan burada işte, al Nuf Nuf.
Heh. Nuf nuf.
Nuf Nuf'u bulduk. <laughs> Hayırlı olsun. Bu ara bu torçları kıramıyoruz değil mi? Yok. Tüh. Freddy'nin tişörtünü koyduk ve görev tamamlandı. Mission complete.
5 dolar.
Congratulations. 5 dolar kazandı. Sen de aldın mı?
Heh.
Evet, sen de almışsın.
Aynen. Burada chestler var.
Aynen.
Oo.
Abo.
Gel gel hacı abi.
Oo, Zulala indir indir. Ana. Üstteki sandık açılmıyor tabi. Blok var.
Aynen.
Kağıt var burada. Ne bu kağıt?
Sen al hacı abi, oradan ben sana bıraktım bir şeyler.
Tamam hacı abi. Altın zırh var la. Ama ben deriyi tercih ediyorum şimdi.
Aynen ya. Deri daha hoş.
Deri karizma ya. Şu setime bak ya. Çok karizma durdu be.
Vay be, efsane oldun hacı abi ya.
Sen yeşil, pembe, yeşil gri.
Ben böyle büründüm ya.
Bir şeyler almışsın. Seninkiler de iyi duruyor. Ben altın zırhları da alalım da ne olur ne olmaz.
Aynen aynen. Tabii almak lazım.
Almak lazım. Allah.
Ben içinden bir tane kağıt aldım hacı abi. Bir tane sandık. Şu küçük sandıktan.
Hmm,
Kağıdı aldık. Ne yazıyor ama görevlerde? Here's a copy of the Declaration of the Rights of Zombies. Bring it immediately to the Parliament. Parlamentoya gideceğiz şimdilik.
aynen.
Burada zombi hakları hakkında bir yazı var anlaşılan. Parlamentoyu nasıl bulacağız? Hadi hayırlısı.
Hadi bir arayalım bakalım şimdi.
Hadi bir arayalım bakalım. Parlamentoda nereden bulacağız? Koca şehir. Parlamento nerededir?
Ya parlamento hani böyle biraz ne derim yetkili bir bina olması lazım ya.
<laughs> Aynen. Yetkili bir bina olması lazım. Ama işte nasıl anlayacağız o yetkili olduğunu yani Hacı abi yani sana güveniyoruz inşallah sen yetkili şeyleri hissediyorsun.
Dayı bakacağız hacı abi.
Yani şöyle baktığımızda parlamento şu karşısı olabilir mi acaba?
Şu solda da var ama.
Şu sol biraz ah, koca bir şehir ya.
Bura bayağı büyük ya. Şurada yazılar var ama.
İşte RPG tarzı. İşte Hacı abi RPG bu yani tamamen sen halledeceksin.
Hmm,
Hmm. Şu karşıdaki eve bir gidelim ya.
vallahi şimdi
Gel. Hı, buldum la işte al bak.
vallahi hacı abi. Heh, tamam.
Parlamento Declaration of Zombies Zombies. Yeah! 5 dolar daha kazandık.
5 dolar daha abi. Temiz para.
Temiz para. Şimdi git zıbar diyor. Yat yatağında diyor. Hadi gidip uyuyalım.
Bizim şey neredeydi ki ev?
Valla ben bulurum ya. Ayıpsın. Benim şeyim iyi. Ne deniyordu ona? Unuttum vallahi kelimesini ben bile unuttum.
Harita bilginin.
Ha harita bilgi diyebiliriz ya. Öyle bir yeri gördüğüm zaman çok hızlı unutmam.
Aynen.
Allah ne oluyor lan?
Hop. Hayırdır?
Ha eve girince sabah oluyor. Öyle mi?
Ha. Vay vay vay.
Ödüm patladı lan birden dedim harita mı çöktü?
<laughs> Aynen.
Ana kapı yok. Kapı açılmıyor.
Allah Allah.
Ha yine bir görev var. Ay ağzına çaktımın. Mission. Bring this book to the town library. Evet. Kütüphaneye götüreceğiz şehir kütüphanesine. Hmm. Yani sürekli böyle görevler veriyor ama bize bir ağız çakma görevi lazım.
Aynen. Aynen ya.
Ağız çakmak için geldik biz buraya.
Böyle oraya git ayak işi yapmak için gelmedik.
Ha yani ne lan şey çırak kız sanki ağzına çakayım. Git ona götür, gel ona getir, şuna götür. Olmaz yani böyle.
Vallahi.
Hoşlanmadık.
Evet.
Hacı abi bu ara 20 dakikamızı geçtik. Sanırım biraz yarım saate doğru yaklaştık.
Aynen.
Artık bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Senin harita hakkında demek istediğin bir şey var mı son olaraktan Hacı abi?
Vallahi Hacı abi harita tabii ilk başta beklentimizi karşılamadı ama tabii ki ilerleyen zamanlarda açılacağını düşünüyorum. Yani hep böyle gitmez tabii ki.
Aynen. Aynen yani yetkili abiler lazım bu oyunda.
Aynen, yetkili abiler iyi iş yapmışlardır diye düşünüyoruz.
İnşallah.
E,
Ben de aynısını düşünüyorum gerçekten. Şu an çok yani ne bileyim RPG de böyle yani sanki Sims'teymişim gibi hissettim kendimi.
gerçi ilk şöyle bir şey var. Mesela ilk başta da RPG'de hani ilk baş ayak görev ayak işi yaparsın ya.
Aynen evet orası öyle doğru diyorsun evet. Bayağı RPG bu o zaman yani. Bayağı bayağı derin felsefesi var yani.
Aynen.
Güzel. Evet o zaman arkadaşlar izlediğiniz için dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. Bir dahaki bölümde Batuhan kardeşimizle görüşme dileğiyle diyoruz ve sizlere hayırlı günler diliyoruz. U-kab Gaming'den selamlarla görüşürüz.
Görüşürüz.